Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine Belerick'le karşınızdayım. <laughs> Koridor değiştirmeyi unutmuşum. Mid ve e, dolaşım kalmış bende. Genelde işte altın koridoru ve mid e, seçiyordum. Mid kalıyordu bana. Neyse.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Soloyum. Bir tane arkadaşımız var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Benden e, Argus oynamamı istemiş.
Hepsini ez ve geç.
Argus'u oynarım.
Minyonlar doldu.
Şöyle e, arkadaşlarımla girersem, kardeşim falan olursa o zaman X P koridoru seçerim. Kendi aramızda bir değişim yaparım. Oynarım tabii ki de. Argus'u ben de seviyorum. Ama Argus banlanıyor hala. Değişmeyen e, şeylerden bir tanesi sürekli Argus'un banlanması. Üst ligler, liglerde de aynı şey oluyor.
Tüm hayatlar biriciktir.
E, kalırsa oynarım tabii ki de. Ben kırmayı sevmiyorum. Hani Argus'ta aman aman iyiyim falan diyemem.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Bildiğim kadarıyla da oynarım. Şeyi almayacak herhalde. Akdeniz'i almayacak. Dinozoru. Ne oldu Tigran? Ne istiyorsun?
İlk kan.
İnşallah ses sorunu yoktur da burada. Dün aşırı derecede kötü bir ses sorunu olmuş. Kagura bunu alalım mı?
Takım arkadaşın katledildi.
Yok. Roger da burada.
Toplan!
Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Toplan!
Hmm, Lesley toplan diyorsun da. Neyse ben şeye değinecektim ya. Bir tane yorum gördüm. Tabii ki de yani eleştirebilirsiniz arkadaşlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Sana açarım bu şeyi. Misillemeyi. Misilleme de sevmiyorum da. Yani oynayamıyorsun falan filan dersin de üç gün önce mi ne bir change videosu paylaşmıştım.
Düşman katledildi.
İşte sistemin azizliğinden bahsettiğim. İşte biz bunlarla eşleşiyoruz falan diye. Yorumda şey yazmış. Keşke konuşmak yerine de insanlar oyunculuğunu gösterse.
Geri çekil.
Ne yapacağım? Videoda konuşmayacağım mı? bir, iki, üç tıp.
Düşman katledildi.
Sustum. <laughs> Ya insanlara e, böyle hevesini kırmak yerine güzel yorumlar yapabilirsiniz mesela.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Dersin ki işte Beleri'ye antik zırh alınmaz.
Saldır!
Atıyorum. Yanlış yapıyorsun.
Öldüğümde yeniden
Belki benim bilmediğim bir şey vardır.
Düşman katledildi.
Eyvallah. Ama yani e, öyle yorumlar da benim canımı sıkıyor.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yani gelmediniz kaplumbağaya.
Saldır!
O yüzden
Dur, gitme.
E sen orada Y Z şey kes. E, neydi onun adı? Dinozor kes.
Toplan.
Bu adam nerede acaba? Biz de şey yapalım. Gitti o. Ee, yani genelde yorumların hepsini okuyorum.
Geri çekil.
Hani bana da beş yüz bin üzeri şey gelmiyor. Yorum gelmiyor tabii ki de. Oraya bir koşturalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Okuyorum, cevap da veriyorum da konuşmayıp ne yapacağım acaba? Gel. Gel.
Çiçeklerini rüzgara karşı.
Gel. İnşallah burayı görürler.
Düşman seri katile bağladı.
Görmüyorlar.
Hayattan gelen
Hadi Kagura. Alev atışlı Kagura. Ben Kagura oynamayı bilmiyorum. Onu söyleyeyim.
Saldır.
binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Kagura böyle e, şeyde çok heves edip belki ilk e, oyuna başladığım dönemlerde oynamışımdır. Ama berbat bir Kagura oyuncusuyum. Asla oynayamam. Y Z sen ondan nasıl dayak yiyorsun ki?
Geri çekil.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik
Şurayı bir kapatsak
Buraya kadar.
yemyeşil.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
alırız. Son vuruşu yapmak istemedim.
Düşman katledildi.
Buraya e, yansıma da lazım. Athena almam. Athena olur da parlak zırhı daha çok tercih ediyorum ben.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
E, kaplumbağaya gelmeyecek misiniz?
Geri çekil.
Hmm, zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Olur. Geri çekileyim. Bu videoyu paylaşmadan önce izleyeceğim. Öyle paylaşacağım. Kagura kaç. Çünkü e, dünkü ses sorunundan sonra niye öyle oldu bilmiyoruz. Hani maç içerisinde de kesinlikle öyle bir sorunumuz olmadı. Belki de telefonum fazla ısındı.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
E, çünkü bayağı bir oyundaydık.
Geri çekil.
Bayağı bir oyuna girdik, kaybettik, kazandık falan.
Saldır.
O yüzden ne olmuş olabilir. Y Z sen orada ölme kardeşim. Yani Tigreal'e gücün yetmez.
Geri çekil. Tamam.
Hadi git sen de.
Durdurulamıyor. Harika oyun.
Bir kill daha verme. Kulaklığımdan da kaynaklı olabilir. Ya Bluetooth da var ama onunla çok az duyuyorum böyle sesimi.
Gitme.
Ve şey,
Öldüğümde yeniden.
Saldır.
sanki böyle geri çekil.
Anlaşıldı. Geri çekil.
Ee, şey gibi oluyor.
Düşman katledildi.
Çok fazla yüksek ses tonuyla bağırıyormuşum gibi oluyor.
Saldır.
Ya sen ne istiyorsun hacı?
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Bir düşmanı katlettin.
Tigreal.
Seri katil.
Tigreal'i bırak.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Aha, ulti kullandı adam. Fiske de kullandı.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi antik zırhımızı aldık.
Çukuru topraklarımız aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Ben e, şeyi alacağım ya. Yansımayı alacağım. Sonra bir büyü direnci alırım. Cecilion'a bakayım. Şimdilik çok vurmuyordur. Ama ilerleyen dakikalarda da dayak yememek için <laughs> alırım. Misilleme kalmış yine. Ben biliyorsunuz ki misillemeyi sevmiyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Şey olarak yani bireysel oynasam seviyorum da.
Takım arkadaşın katledildi.
Aç çiçeklerini
Hadi, hadi.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
Yine bende kaldı ya. Kagura kızacak. Yani neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Ezip geçti.
Ah ne güzel gördü orayı. Aferin. Gel şunun mavisini alalım.
Toplan.
Yok.
Kuleniz yıkıldı.
Mavi falan almak istemiyor. Dairot'a gidelim madem.
Tüm hayatlar biriciktir.
Rakipsiz.
Yorumlarda şey de gördüm. Ee, neydi?
Hmm.
Atlas lazım mı falan demişti bir tane arkadaşımız.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Yani oynamak istiyorsan benimle tabii ki de gelebilirsin. Yorumlara I D'mi sabitlerim. Ee, ben çok takmamaya çalışıyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Çünkü ömrüm boyunca şey oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir şeyleri çok kafama taktım ve inanın hastalık sahibi oldum. Onlar burada herhalde. Kagura kaç Kagura.
Kana susamış.
Kagura. İyi yaptın, güzel de. Yani çok dikkate almamaya çalışıyorum.
Ben hiçbir zaman hiç kimseye kötü yorum yapmadım. Yani bir şeye heves etmiş başlamıştır, e, oyunla ilgili yani paylaşımlar yapıyordur ya da yayın açmıştır. Kolay gelsin, eline sağlık deyip geçmişimdir. Bildiğim bir şey varsa da söylemişimdir. İşte burada bu olmaması gerekiyor falan diye. Ee, yani çok takıl, tabii ki de çok takılmamaya çalışıyorum.
Tüm hayatlar biriciktir.
Ee, ama ben kimseye sırtımı dayayıp da şey yapmadım. Kendimi taşıttırmadım arkadaşlar. Böyle insanlar da var biliyorsunuz.
Rüzgara karşı.
Ee, erken açtım şeyimi, ultimi.
Düşman seri katile bağladı.
Evet.
Düşman
Tamam, Smite'ını da kullandı. Güzel oldu.
efsanevi.
Diyeceğim o ki gerçekten kendimi böyle taşıttırmadım. Ben bunu her zaman söylüyorum.
Takımın bir
İşte bu oyunu bizim ee, ekip liderimiz vardı, Skov. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Onunla biraz öğrenmeye çalıştım. Oyunun verdiği mesela şey build'i kullanıyordum. İşte oyunun verdiği şeyi kullanıyordum. Oradaki amblemleri falan. Bugün konuşma özürlülüğü var bende.
Binlerce yıl boşu boşuna ihtiyarları
<laughs> Konuşamıyorum. Onunla öyle o şekilde başladım. Sonra şeyi izlemeye başladım. Ben her zaman bahsederim.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakın.
Ee, geçenlerde de onun e, kanalında bir tane dengesiz yorum yapmış. İşte kanalın var, video paylaşıyorsun ama burada dikkat çekiyorsun.
Yaprakta ama
Hayır. Hayır arkadaşım, ben onu yıllardır takip ediyorum. Bildiğiniz bir isim aslında da şimdi isim vermeyeceğim çünkü prim yapıyormuşum gibi algılanıyor bu olay.
Efsanevi. Buraya kadar.
Neyse. Hadi geri çekilin.
Geri çekil.
Oraya da öyle bir yorum yazmışlar.
yeniden.
Düşman ikide iki at. Düşman katledildi.
Hanabi kendini kesiyordu vallahi neredeyse. Çok az kalmıştı.
Harika oyun.
Orada da öyle bir saçma yorum gördüm. Ben de yazdım ki kardeşim ne alakası var? Her videosuna bakabilirsin, yorumum vardır diye. Yani böyle kötü niyetli insanlar da var. Nefret ediyorum ya. Maalesef e, böyle insanlar şeydir, hayatında hiçbir şey başaramamıştır. Ben bu kanalı e, dört yıl önce mi ne oluşturmuştum. E, söylediğim gibi hani e, izlediğim bir yayıncı var.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Favori yayıncım. İçerik üreticisi. Onu izliyorum. Onun için oluşturmuştum. Bir tane daha vardı aslında. O kanalım gitti.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Ee, ondan sonra burada video paylaşmaya çalıştım ve benim hiç takipçim yoktu. Teşekkür ediyorum sizlere.
Tüm hayatlar biriciktir.
Baktım e, ufak ufak ilerlemeye başladık. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ya öğretici video. Neyini öğreteyim şimdi ben sana bunun? Ee, bu oyunu bilmeyen yoktur artık.
Takım arkadaşın katledildi.
Yoktur yani. Sanmıyorum.
Takımın lordu katletti.
Bir dakika.
Kuleniz yıkıldı.
Tigreal'e hasarın yeter mi ki ya?
Düşman ikide iki attı.
Yok. Ama kardeşliklerim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama bu kötü oldu ama. Herkes peşimde. Ama neyse çok bahsetmek istemiyorum ya.
Düşmanı katletti.
Bugün niye böyle konuştum?
İkide iki.
Kendini kesti. Yansımayı o yüzden çok seviyorum. Beleri'yi de seviyorum yani. Özlemişim. Belerick oynamıyordum ne zamandır.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Ben konuşacağım derken şeye hiç dikkat etmedim. Buraya ne gider biliyor musunuz? Ayaz falan almayacağım zaten. Gardiyan miğferi alacağım. Ayaz da almak isterim de.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Zaten Dyrroth bayağı bir geri düştü. Ayaz da alırım. Gardiyan miğferinden sonra. Sadece doğru yerde güzel bir ulti açarsam T F'yi kazanırız yani. Kagura sen ölme, bize lazımsın. Oraya girdin ama gördü seni o.
Saldır!
Ah, Y Z geldi bari. Güzel. Keşke fiskem olsaydı. Şimdi ben fiske oynamayı daha çok seviyorum işte bu yüzden. İtme Tigreal, itme Tigreal.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Dyrroth'a bak, eceline susamış.
Kuleniz yıkıldı.
Tamam, biriniz gidin bari.
Takımın bir kule yıktı.
E sen de kendini keseceksin ki. Yansımam var.
Hayatlardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler.
Takım arkadaşın katledildi.
Dyrroth umarım alırlar dedim ama yok. Alamadılar. Neyse oyun bitti zaten.
Umut tohumları bütün ülkeyi
Umarım ses sorunu oluşmamıştır. Biraz da lafı oradan aldım. Buraya götürdüm. Buradan aldım. <laughs> Başka yerlere götürdüm. Konuşamadım. Oyun oynarken fazla e, şey yapıyorum. Kendimi kaptırıyorum. Böyle dikkatim falan dağılıyor konuşurken.
Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bana destek olan herkese de çok çok <laughs> teşekkür ediyorum. Yalnız Tigreal'in ismini bile fark etmemiştim. <laughs> Bizde son bıyık büken ve karşıda <laughs> altıma sıçtım isimli <laughs> Tigreal varmış. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.